Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bakalım yarın A101 markete neler gelecek. Bu şekilde hemen kupa bardaklarından başlayayım. Böyle desenli kupa bardaklar. Bunların tanesi 40 lira. Aynı şekilde bakın aynı desende uzun olanları da var. Bunlar da 50 lira. Şöyle çok farklı farklı desenlerde gelmiş. Yaza da çok uygun. Çok güzel bardaklar var. Hepsini bu şekilde takım yapabilirsiniz. Uzunu, kısası, kuplu olanı hepsi ayrı ayrı var. Böyle bakın kuplu olanı da göstereyim şöyle. Çok güzeller. Kahve yanı bardakları da var. Şöyle. Bunların kavanozları da var bu şekilde. Hepsinden takım yapabiliriz. Hangi desende isterseniz. Böyle iki çiçek farkıyla uzun. Onların da böyle uzunlu kısalı. Şöyle arkadaşlar. Onların kısaları 60 lira, uzunları da 70 lira. Aynı şekilde sürahileri de var. Böyle başucu sürahisi. Onlar da 95 lira. Şu şekilde fincan takımlarını göstereyim. Kırmızı renk, böyle altın sarı gold renginde. Bunlar da ikili takım 345 lira. Şu rengi de var. Böyle hangisinden tercih ederseniz. Şöyle kaseler gelmiş. Bunlar da 99,5 lira. 6 tanesi. Şöyle Paşabahçe'nin kahve yanı bardağı. Bunlar 6 tanesi 149 lira. Şöyle üçlü bardaklar var. Kupa bardaklar. Geçen hafta da farklıları gelmişti. Bu hafta da böyle gelmiş. Üçlü takım halinde. Şu öbür rengini de göstereyim. Böyle tek elle zor oluyor gerçekten. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle üçlüsü. Bunlar 159 lira. Şöyle farklı renkleri de var. Hangi renkten tercih ederseniz. Geçen hafta da bunlar gelmişti. Bu hafta da bunlar gelmiş böyle. Şöyle kapaklı böyle şeyler 79,5 lira. Şu kuplu bardakları göstereyim. Bunların tanesi 35 lira. Şöyle iç içe geçmesi güzel. Dolaplarda fazla yer kaplamaz en azından. Böyle büyük kaseler 99,5 lira. Şöyle farklılarını da göstereyim size. Böyle cam rende ihtiyacınız varsa bunların tanesi de 35 lira. Paşabahçe'nin böyle su takımı var. 299 lira sade olanlardan. Aynı şekilde 3 katlı böyle şekerlik 109 lira. Şöyle vazolar var arkadaşlar. Bunlar da 150 lira.
Böyle Kiwi'nin mini buzdolabı gelmiş. Şu şekilde değerlendirmişler içini. Eğer isterseniz böyle bunlar 1499 lira. Şu şekilde. Has Cevher'in böyle üçlü tencere seti. Bunlar 1199 lira. Aynı şekilde onların çaydanlığı da var. Bunlar da 1100 lira. Şöyle tencereler var. Döküm basık tencere. Bunlar 720 lira. Şöyle bir küçüğü daha var. Onlar da 720 lira. Yine emaye derin tencereler var şöyle. Fiyatı 330 lira. Hemen bu şekilde size göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde güzel bir ürün. Bunlar artık çok moda. Aynı şekilde döküm krep tavası da var. Onların fiyatı da 349 lira. Böyle normal tavalar da var. Onların fiyatı da 500 lira. Şöyle. Kiwi'nin böyle elektrikli cam cezvesi. Şu şekilde. İçi cam olanlardan. Şöyle bu şekilde. Bunun fiyatı da 549 lira. Şöyle el blenderı. Bunlar 999 lira. Saç kurutma makinesi Sinbo'nun 499 lira. Şöyle üçlü borcam seti 599 lira. Ayaklı böyle Paşa Bahçe'nin sunumluğu. Dilim sürçtü. 299 lira. Gene böyle güzel tepsiler gelmiş. Hem yuvarlağı var hem de böyle oval olanları var. Hangisinden tercih ederseniz çok güzel değişik tepsiler var. Aynı şekilde böyle mavi rengi de var. Şöyle ahşap sosluklar. Bunlar 99,5 lira. Plastik arkadaşlar, bunlar cam olanlardan değil. Şöyle hemen göstereyim. Bakın böyle. Bunlar 6 tanesi 99,5 lira. Şöyle desenli silikon ev aletleri gelmiş. Bu şekilde. Bunların fiyatı da 99,5 lira. Farklı renkleri de var böyle. İki renk var gerçi. Hepsinden bulabilirsiniz. Şöyle bir tanesini daha göstereyim. Şöyle bu şekilde 99,5 lira. Kalpli olanları da var. Ahşap servislikler. Bunların da tanesi 27,5 lira. Şöyle silikon saplı. Bunlara da bir bakalım. Şöyle bakın. Böyle renkli renkli alabilirsiniz. Sade bir renkten alabilirsiniz.
İkili bıçak seti var böyle 239 lira. Küre buzluklar. Bunların da tanesi 30 lira. Şöyle pasta sunumlukları için pasta seti. Bunların fiyatı da 115 lira. Bu şekilde. Bakın güzel. Çeyize de güzel olur böyle. Şöyle değişik bir saklama kabı gelmiş. Üçlü. Bunlar 77,5 lira. Farklı renkleri de var arkadaşlar. Şöyle değişik olsun isterseniz bu şekilde 77,5 lira. Böyle iki katlı şekerlikler gelmiş. Bunların 80 lira. Şöyle yuvarlak olanı da var. Kare olanı da var. Şöyle takı kutuları var. Bunlar da 449 lira. 4 çekmeceli. Şöyle enini de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. 449 lira. Aynı şekilde onun aynalısı da var. Onlar da 589 lira. Şöyle 4 çekmeceli. Üst tarafında da aynası. Bir tane de böyle var. Onların fiyatı 449 lira. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bakın altı çekmeceli aynalı. Böyle takılarınızı, her şeyinizi koyabilirsiniz. Bunun fiyatı tekrar hatırlatayım. 449 lira. Böyle küçücük bir bulaşıklık. Gene ahşap saplı. Bunlar da 299 lira. Yeri küçük olanlar için güzel olur aslında. Şöyle ikili tepsiler. Bunlar da 42 lira iki tanesi. Böyle kocaman pipetli bardaklar. Bunların fiyatı 99,5 lira. Şöyle figürlü saklama kabları. Bunlar da 49,5 lira. Şu şekilde farklı renkleri de var. Böyle küpler gelmiş. Bunlar 99,5 lira çocuklarınız için almak isterseniz. Bakın böyle güzel gene saklama kapları var. Limonlusu, çileklisi şu şekilde. Böyle su mataraları 69 lira. Böyle cam matara var. Bunlar da 99,5 lira. Cam olması gayet güzel. Şu desenli mataraları da göstereyim. Böyle 750 miligram 69,5 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de A101'den bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.